Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci ünite konularından birisi olan Kader ve Kaza İnancı konusunu işleyeceğiz. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde neler öğreneceğiz? bir. Kader ve kaza kelimeleri ne anlama gelmektedir? iki. Kader ve kazaya iman, hadislerde iman esaslarından sayılmıştır. üç. Kader ve kazanın Cenâb-ı Allah'ın hangi sıfatlarıyla irtibatı vardır? dört. Kader ve kaza ile ilgili örnekler. Birinci başlığımız kader ve kaza kelimeleri ne anlama gelmektedir? Kelime olarak kader, bir şeye gücü yetmek, biçimlendirmek, planlamak, ölçü ile yapmak, kıymetini bilmek ve mukayese etmek anlamlarına gelir. Kader terim olarak ise Cenâb-ı Allah'ın sonsuz ilmi ve kudretiyle evrende olmuş ve olacak şeylerin hepsinin yerini, zamanını, niteliklerini, şekillerini ve her türlü özelliklerini ezelde bilmesi, bu bilgisi üzerine planlaması ve takdir etmesi, yani nasıl olacağına karar vermesidir. Arkadaşlar, Cenâb-ı Allah'ın ilmi ve bilgisi deyince aklımıza neler gelmektedir? İnsanların doğum yeri ve zamanı, inançlı, inançsız olacağı, istekleri, davranışları, tercihleri, ölüm zamanı ve yeri ve benzeri şeyler aklımıza gelir. Cenâb-ı Allah'ın planları ise önümüzdeki derslerde inşallah göreceğiz. Fiziksel yasalar, biyolojik yasalar ve toplumsal yasalar ve benzeri şeyler. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de evreni bir ölçü ve düzen içinde yarattığını bildirmektedir. Evrenin devamı, işleyişi ve son bulması da onun yani Cenâb-ı Allah'ın takdiri ile gerçekleşmektedir. Evrendeki bütün bu ölçü ve düzeni yaratan ve yöneten Cenâb-ı Allah sonsuz ilmi ve kudretiyle her şeyi kuşatmıştır. Bu konuyla ilgili Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. O, karanlığı yarıp sabahı çıkarandır. Geceyi dinlenme zamanı, güneşi ve ayı da ince birer hesap ölçüsü kıldı. Bütün bunlar mutlak güç sahibinin, hakkıyla bilenin takdiridir, yani ölçüp biçmesidir. En'am suresi doksan altıncı ayet. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim ayetlerinde kader kavramı ölçü, ahenk, denge, düzen ve yasa gibi anlamlarda kullanılmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in bütünlüğü içerisinde değerlendirildiğinde kader, Cenâb-ı Allah'ın evrendeki her şeyi bir ölçü ve düzene göre yaratması ve yönetmesidir.
Sevgili arkadaşlar, kader inancının iyi anlaşılabilmesi için kaza kavramının da bilinmesi gerekir. Kelime olarak kaza, hükmetmek, emretmek, yaratmak ve gerçekleştirmek anlamlarına gelir. Terim olarak ise kaza, ezelde bilinen ve takdir edilen şeyin zamanı ve yeri geldiğinde Cenâb-ı Allah tarafından yaratılması demektir. Örneğin su yüz derecede kaynar kuralı kader kavramını ifade ederken yüz dereceye ulaşan suyun kaynaması da kazadır. Kaza kelimesi Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah'ın varlıklara karşı karar, emir ve fiillerini ifade etmek için kullanılmaktadır. Cenâb-ı Allah'ın varlıklarla ilgili karar ve takdiri bir ayette şöyle ifade edilmektedir. Böylece onları iki günde yani iki evrede yedi gök olarak yarattı ve her göğe kendi işini bildirdi. En yakın göğü kandillerle süsledik ve onu koruduk. İşte bu mutlak güç sahibi ve hakkıyla bilen Allah'ın takdiridir. Fussilet Suresi on ikinci ayet. İkinci başlığımız kader ve kazaya iman hadislerde iman esaslarından sayılmıştır. Sevgili arkadaşlar, kader inancının hadislerde de karşılığı vardır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cibril hadisi diye bilinen hadiste açıklandığı gibi kadere imanı iman esasları arasında saymıştır. Bu hadiste geçtiğine göre Cebrail aleyhisselam Hazreti Peygamber'e bana iman hakkında bilgi ver dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine ve ahiret gününe iman etmendir. Keza hayrı ve şerriyle kadere inanmandır cevabını vermiştir. Kader ve kazaya iman, Cenâb-ı Allah'ın ilminin sonsuz olduğunu, her şeyi kuşatan bir iradesi bulunduğunu ve onun kudretinin bütün varlıklardan üstün olduğunu kabul etmektir. Bu yönüyle kader ve kazaya iman, Cenâb-ı Allah'a iman etmenin doğal neticesidir ve İslam'ın inanç esaslarındandır. Üçüncü başlığımız kader ve kazanın Cenâb-ı Allah'ın hangi sıfatlarıyla irtibatı vardır? Arkadaşlar, kader bir işin planlanması, kaza ise bu planın gerçekleşmesidir. Dolayısıyla önce kader, sonra kaza gelir. Kader, Cenâb-ı Allah'ın ilim ve irade sıfatıyla, kaza ise kudret yani güç yetirebilmek ve tekvin yani yaratma sıfatıyla ilgili bir kavramdır. Buna göre evrende meydana gelmiş ve gelecek her şey Cenâb-ı Allah'ın ilmi, dilemesi, takdiri ve yaratmasıyla gerçekleşir.
Arkadaşlar, konuyu daha iyi anlayabilmek için hemen bir örnek verelim. Zengin bir mimar düşünelim. Bu şahıs yeni yapacağı iş merkezi için çok güzel bir proje üzerinde çalışsın. Uzun bir müddet çalıştıktan sonra çizimleri tamamlasın. Mimar bu projeyi hayata geçirmedikten sonra iş merkezinin varlığından söz edilemez. Çizimlerini aylarca bürosunda tutsa, evine götürse, devamlı yanında taşısa bunun hiçbir ehemmiyeti olmaz. Ne zaman ki inşaat yapımına karar verir ve ilk kazmayı vurur, ondan sonra inşaat tamamlanır. İşte arkadaşlar, bu sebepledir ki yapılacak işler evvela zihinde planlanır. İş merkezi kaç katlı olacak, her katta kaç asansör, kaç ofis bulunacak vesaire düşünülür ve ardından proje çizilir. Bir proje yapabilmek için mutlaka bir ilim gerekir. İşi bilmeyen insanlar kesinlikle bir çizim yapamaz. İlmin ardından ayrıca bir de irade gerekir. Yani bir şeyi yapma isteği, yapma arzusu, yapma gücü. Sadece ilim olsa, yapma isteği olmasa proje yine çizilemez. Diyelim ki çizimler bitti, İnşaatın yapımı için bu sefer de maddi imkan, güç ve kudret gerekmektedir. Eğer bunlar da hazırsa işçiler ve mühendisler tutulup inşaata başlanır ve proje bitirilir. Arkadaşlar, burada proje çizilmesi kader, inşaatın yapımına başlanması ve inşaatın bitirilmesi ise kazadır. Dördüncü başlığımız kader ve kaza ile ilgili örnekler. Sevgili arkadaşlar, suyun yüz derecede kaynaması kuralı kader, ocağa koyduğumuz suyun yüz derece sıcaklığa geldiğinde kaynaması ise kazadır. Sıvıların ve gazların kaldırma kuvvetinin olması kuralı kader, gemilerin deniz üzerinde yüzmesi ise kazadır. Yer çekimi yasası kader, havaya attığımız bir cismin yere düşmesi ise kazadır. İnşa edilecek bir apartmanın projesinin çizilmesi kader, apartmanın inşaatına başlanılması ise bir kazadır. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.